Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Ahmet on beş kırk beş. Ee, bugün Rosa'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm prestij kasıyorduk. Ee, adamlar bir kupa, yani iki kupa yükseltmiş. Olsun, benim için bir şey fark etmez. Ben birazcık kastım bölüm arasında. yirmi sekiz kademe yaptım. Başlayalım. Bu videoda amacım onu otuz beş kademe yapmak en fazla, en az. En fazla daha doğrusu. Şu an nasıl oynanır, ne yapılır çok iyi biliyorum. Çok fazla oynadığım için. Yani bu kadar kupaya getirdiğim için. Biliyorum hepsini ne yapacağım filan. Ee, kit geliyor. Bana gelecek biliyorum. Şöyle vuralım etrafımıza. Aa, orada çıktı. Tamam, güzel. Ben şöyle bir yavaştan tüyeyim buradan. Zehiri yakalanmadık, güzel. Kaç, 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 kaç. Görmedi beni kit. Ha ha ha. Orada birisi pusuyor bence. Boş da olabilir. Bak dedim ben ama, dedim ben, dedim ben ama, dedim. Az kalsın ölüyorduk ama olsun. Ölebiliriz de, kalkabiliriz de. Her şey olabilir bu Brawl Stars dünyasında. Brawl Talk, Brawl Talk'ta her şey olabilir. Allah. Star Park'ta da her şey olabilir. yirmi, hayır, dur dur dur. Taktiğimi uygulayamadım ama ya. Öf. Taktiğimi uygulayamadım. Neyse olsun. Birazdan uygularız. Tamam, şu üç yükü alayım. Şuraya gideceğim. Çok mantıklı bir hareket yapacağım şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Bakın. Kimse gelmedi. Sen gerçeksin. Evet. Bakışından anladım. Klon Leon öyle bakamaz. Kaç kaç kaç. Şunu da alacağım, kaçacağım. Heh, tamam kaç. Tamam, şu an işim şu an pusmak. Şunu da alabilirim. Şunu da alayım da daha fazla güçlü olayım. Tamam. Yere şükür tabii ki de düşmeyeceğim arkadaşlar. Keşke onu almayaydım ya. Ama o zaman da Colt beni öldürdü. He, doğru. Ee, tam şurası boşaldı. Beni göremeyecek. Hayır ya, geri gidiyor. Gelme. Şöyle aşağı gitti, yes. Tamam, ben buraya geçtim. Tamam, şu an çok güzel beşin, e, beşincilik garantili. İlk beşe girdik. Colt geliyor oradan. Gördüm Colt'u. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Sizle birlikte shorts çekeriz. Video çekeriz. Videolarda gözükürsünüz. Yani öyle şeyler olur kulübümde.
Yani kulübüme gelin. Bir de bana abone olun, bu kadar. Yoruma da I D'nizi yazarsanız tam olur. Başka bir şey istemiyorum yani. Beni de arkadaş ekleyin. Kulübüme gelin. Bakın şunları istiyorum. Beni arkadaş ekleyin. Kulübüme gelin. Yorum I D'nizi yazın. Bir de abone olun. Bu kadar. Bunları yapın. Videolarda gözükürsünüz. Shorts, shortslarda birlikte çekeriz. Öyle şeyler oluyor yani. Olur yani. Üçüncülük garanti. Tamam, ikincilik garanti. Tamam, bu zaten beni öldürecek. Ona eminim. Ama bir şansımı deneyeyim. Yara bandı olduğu için yenildim. Ama yara bandı olmasaydı belki bir ihtimal yenebilirdim. Belki. O da yani. Ama iyi artı sekiz. İyi artı sekiz de iyidir. Birazdan e, otuz kademe olacağız herhalde. O dört tane yük. Ama ben oraya gideceğim, gitmeyeceğim çünkü çok uzak. Orada ölebilirim. Şu iki yükü alıp şuraya saklanmayı umuyorum. Byron'muş, yanlış kişi kit sandım onu. Gel bakalım Byron. Edgar'la ikiniz kapışın siz. Ben de uzaklara gideyim. <laughs> dokuz kişi kaldı bu arada. Kaç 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 kaç. Aa, sen nereden çıktın? Aa. <laughs> Ya bir şuradan geliyor, bir şuradan geliyor, bir şuradan geliyor. Ne yapayım ben o zaman ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Birisi şu arkamdan, birisi önümden, birisi de önümün çaprazından. Nasıl hayatta kalayım ben? Tamam, şu üç yükü almayacağım. Sadece iki yükü alıp şuraya şey yapacağım. Tamam bak şurası uygun. Oraya gideceğim. Oo, şu iki yükü alayım. Oraya saklanırım. Şu yükün arkasına, tamam. He, oraya sulu gitti ya. Üf. Zaten gitmeseydi de olmazdı. Ee, aa, acıdı. Hayır. Kusura bakma. Arkadaşlarım olmayacağım. Çünkü bazı kişiler satıyor. Öldürüyor beni. Çok gıcık ediyor. Çok gıcık oluyorlar. Ondan dolayı olmayacağım arkadaş falan kimseyle. Yani maçlarda arkadaş falan olmayacağım. İşte böyle kaçarım. Kusura bakma. Çekemezsin beni Frank'cim. Boşuna uğraşma.
Ben artık bunları biliyorum koçum benim. Beni çekemezsin, öldüremezsin. Bana vuramazsın. Kötü yerlere vuruyorsun çünkü. Tamam. İlk beş. İlk beşe girmişiz. Güzel. Daha ikinci maçtayız. <laughs> Altıncı dakikadayız ama. Bugün bayağı bir video atmayı düşünüyorum. üç dört tane. dört kişi kaldı. İlk dört. Bir, ilk dörde girdik. Aa, Rosa. Bir tane daha Rosa. Aa! Acıdı. Neyse olsun. Alt, artı altı tamam güzel. Artı altı gayet iyi. Üçüncü olduk. İyi. Bence yani. Şuradaki iki yükü alıp şuraya saklanacağım. Tamam. Birisi gelmez tabii. İnşallah gelmez. Şöyle geçelim şuraya. Buraya da şey geliyor. Colette geliyor ya. Neyse Colette bizim yükleri kırsın. Biz zahmet etmeyelim. <laughs> Ondan sonra Colette'nin yanına gideriz. Gel lan buraya Colette. Sen beni mi öldüreceksin Colette? Hadi canını bağışladım, yürü git şimdi. Bak bana bir tane daha vurursan senin canını bağışlamam ha. Yürü git. Allah Allah. Gel gel. Senin canın ölmek istiyor. Bağış istemiyorsun sen galiba. Al. Beleş yük. <laughs> Güzel oldu. Bu arada ilk altıya girmişiz. Bu ne demek oluyor? Artı alacağımız anlamına geliyor. Ha, yok, artı alacağımız anlamına gelmiyor. İlk beş artı alacağımız anlamına geliyor. Ee, inşallah yapabiliriz yani. Ben de o yıldızdan istiyorum. <laughs> O prestijleri istiyorum. Çok iyi o. Böyle profilimizde gözüküyor. Aşırı iyi gözüküyor yani. Tamam şu yükün bak. Tara'yı öldürebilir miyim? Tara'yı bence öldüremem. Çünkü ultisini doldurur. Atar. Birazcık daha vurur. Ölürüm. Bakın. Dedim ama ben. Ben dedim. Ben bu kalkana basmasaydım ölürdüm orada. Hayır, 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 hayır. Ay vurma, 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 vurma. Şu an zehirlerden de kaçamam. Öldüm. Beşinci oldum. Artı kaç? Üç. Tamam güzel. Üçü severiz. yirmi dokuzuncu kademe. Birazcık daha hızlı olacağım arkadaşlar. Ee, üçü severiz. Güzel yani beşinci olmak. Ee, şu artıyı, şu ikiyi alıp şuraya saklanabilirim. Aslında güzel olur. Tamam. Koş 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 koş. O benim, o benim, kusura bakma Colt. O benim, benim o.
Ama benim de o. İlk önce ben yapmıştım planı. Yani az önceki artı üçümüzü eksi üçe çevirdik. <laughs> Hiçbir artı alamadık yani. Az önce artımız vardı. O da eksiye döndü arkadaşlar. Bu sefer elimden gelenin hepsini yapacağım. Ve birinci olmaya çalışacağım. Hadi bakalım gel. Gel gel mister P, öyle kaçmak var mı? Gel. Gel gel, sen ölümü boylayacaksın, kusura bakma. Ya bak şu ultimin bir tane vuruşu kaldı. Frank bana bir tane vur. Bir tane vur lütfen. Bir tane vur. Bir tane. Bir tane vur ya. Hayır çekmek yok. Çekmek yok. Çekmek yok. Çekme ama ya. Bir tane vuracaktın sadece ama ya. Neyse bir tane görevimiz oldu. Görevimiz de oldu daha doğrusu. Ee,
No.
görevimiz oldu. Kaç dakika olmuş? on dakika yirmi üç saniye. Olmuş arkadaşlar. Ee, arkadaşlar taktiğimi uygulamak istiyorum bu sefer. Bu sefer kesinlikle taktiğimi uygulamak istiyorum da şu Surge'ler. Ya. Surge bu sefer hiç kusura bakma. Aha. Aha vallahi kaçtım Surge'den. Surge öldü orada. Ha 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 ha. Surge'ü öldürdüm. Öldürttüm daha doğrusu. Arkadaşlar video üç dakika sonra bitebilir. Yani iki dakika sonra daha doğrusu. on üç dakika yapmayı düşünüyorum videoyu. Bu maç bitince bitecek büyük ihtimalle. altı kişi kaldı. Hadi beş kişi kalsın. Ondan sonra dört kalsın. Artı cebimizde yani. Hatta belki bir ikinci olabiliriz. Benim tahminlerime göre. İkinci olabiliriz yani. Ben burada kalsam karşıda da kimse yoksa. Hadi. Hadi. Tamam. Ee, tamam üç. üç kişi. Hadi. iki. Tamam. ikinci oluyorum arkadaşlar. Aa, tamam hayır. Pusucu ya. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Aha, stardeti. Heh, tamam bir şey yok. Bir şey vermedi. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olun, abone olun. Ee, bu kulübe gelin ve beni arkadaş ekleyin. Bay bay. Crow'un dediğini de yapın.